Görüyoruz, izliyoruz, oynuyoruz. Peki ne kadar biliyoruz? Nedir, nasıl oynanır? Başlıyor.
Satranç oynarken bazı temel kavramları bilmek hem oyun zevkini artıracak hem de oyuna hız katacaktır. Sporcu, hazırsan başlayalım mı? Satranç tahtasının tam ortasında bulunan dört kareye merkez adı verilir. Ağır taşlar olarak adlandırılan vezir, kale, at ve fil merkeze doğru hareket ettirildiklerinde kontrol alanları genişler. Oyunun başında tüm ağır taşlar piyonların gerisinde yer almaktadır. Merkez bölgeyi rakipten önce kontrol altına almak için bu taşların hızlı bir şekilde oyuna sokulmaları gerekmektedir. Ağır taşların önlerindeki piyon zincirini aşıp rahatça ilerlemeleri için oyuncular piyonlarından vazgeçebilirler. Buna piyon fedası veya gambit adı verilir. Bir piyon üzerinde bulunduğu hattın son karesine ulaştığında kendi renginde bir vezir, kale, at ya da file dönüşebilir. Satrançta buna terfi adı verilir. Bir oyuncu terfiden sonra aynı taştan başlangıç pozisyonunda olduğundan daha fazlasına sahip olabilir. Piyon terfisinde dönüşen taşın özellikleri anında geçerlidir. Yani oyunu doğrudan mata çevirebilir. Ayrıca bir piyon, tehdit ettiği bir karenin üzerinden ilk diziliş durumundan iki kare ilerleyerek geçen rakip piyonu sanki tek kare ilerlemiş gibi alabilir. Buna satrançta geçerken alma adı verilir. Geçerken alma, çoğunlukla unutulan ama oyunun kaderini değiştirebilen bir hamledir. Tebrik ederim sporcu. Harika ilerliyorsun. Satrançta bir hamlede iki taşın hareket etmesine izin verilen tek durum roktur. Bu harekette şah rok yapılacak taraftaki kaleye doğru iki kare ilerler. Kale de şahın üzerinden atlayarak diğer yanına yerleşir. Rok yapabilmek için şah ve kale daha önce oynanmamış olmalı ve aralarında başka bir taş bulunmamalıdır. Aynı zamanda hamle sonunda şah tehdit altında olmamalıdır. Şah çekilmiş durumdayken rok yapmaksa oyun kurallarına aykırıdır. Satrancın temel kavramlarını kısaca ele aldık. Teşekkürler sporcu. Satrançta ustalaşma yolunda hızla ilerliyorsun. Başarılar. Hoşça kalın.